Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info Havacılık Bülteni'ne hoş geldiniz. Havacılık sektöründe son yıllarda devam eden müthiş bir tartışma var. Bir tarafta uçak kazalarının oluşumunda insan hatalarının rolünün giderek yükselmesi nedeniyle kokpitteki pilot sayısının önce 1'e sonra 0'a düşürülmesi gerektiğini düşünenler, diğer taraftaysa havada yaşanabilecek çok sayıda kazanın pilotlar sayesinde önlenmesi nedeniyle pilotların orada kalması gerektiğini savunanlar. Gelişen ve değişen teknoloji sayesinde pilotların kokpitten uzaklaştırılması, atılması gereken mantıklı bir gelişim adımı mı yoksa uçuş emniyetini tehlikeye atan radikal bir karar mı? Uzun zamandır devam eden bu tartışmalar ışığında hafta içinde önemli bir gelişme yaşandı. Dünyanın en önemli pilot birlikleri bu konuda ilk kez fikrini açıkladı ve bu uygulamanın hayata geçirilmesini önlemek için güçlerini birleştirdi ve harekete geçti. Pilotların üye olduğu meslek örgütleri ve birlikler son dönemde sık sık gündeme gelen tek pilotlu operasyonların uçuş emniyeti için bir tehdit olduğunu açıkladı ve bu uygulamanın hayata geçirilmesine karşı mücadele etmek için güçlerini birleştirdi. Dünyanın en büyük pilot örgütleri, karlılığın uçuş emniyetinden daha öncelikli olmaması gerektiği teziyle bir araya geldi. Hava yollarını ve uçak üreticilerini tek pilotlu operasyon planlarını yeniden düşünmeye davet etti. Oluşturulan koalisyon, Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü ICAO dahil olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki düzenleyicilere karşı ortak eylemler gerçekleştirmeyi planlıyor. Kuruluş misyonunu dünya çapında en yüksek havacılık emniyetini teşvik etmek ve pilotluk mesleğinin küresel savunucusu olmak şeklinde belirleyen Uluslararası Havayolu Pilotları Dernekleri Federasyonu IFALPA, yaklaşık 100 ülkede 150 binden fazla pilotu temsil ediyor. Benzer amaçlara sahip olan ve 40 bin üyesi bulunan Avrupa Kokpit Birliği ECA ve Atlantik ötesinde ABD ve Kanada'daki 39 havayolundan 67 binden fazla üyesiyle dünyanın en büyük pilot birliği durumundaki Havayolu Pilotları Derneği ALPA temsilcilerinin oluşturduğu koalisyon, tek pilotlu operasyonların pilotların iş yükünde önemli bir artışa yol açacağı görüşünü savunuyor. ALPA Başkanı Jason Ambrosi, IFALPA Başkanı Jack Netskar ve ECA Başkanı Otjan de Bruyn imzasıyla yapılan ortak açıklama, ne kadar gelişmiş olursa olsun teknolojinin kokpitteki pilotların yerini alamayacağını iddia ediyor. Bir uçağın kontrolünün iki pilot tarafından sağlanmasının en önemli emniyet prosedürü olduğunu savunuyor. Pilotların sistem arızalarını giderebileceğini, arızalı sistemler için yedekleme sağlayabileceğini, teknolojik boşlukları doldurabileceğini, öngörülemeyen koşullara ve acil durumlara gerçek zamanlı olarak uyum sağlayabileceği görüşünü paylaşıyor. Yapılan açıklamayla en az iki kalifiye, deneyimli, eğitimli ve dinlenmiş pilottan oluşan bir ekibin kokpitte bulunmasının önemi vurgulanırken, uçak, uçağı oluşturan sistemler, uçuş için geçerli olan yönetmelikler ve standartlarla pilotların izlediği prosedürlerin tamamının kokpitte uyum içinde çalışan bir ekibe göre tasarlandığına vurgu yapıldı. Tek pilotlu operasyonlara önerilen itiraz, Star Alliance Pilotlar Birliği, One World Cockpit Crew Coalition ve SkyTeam Pilotlar Derneği gibi havayolu ittifaklarının çatısı altında olanlar da dahil olmak üzere çok sayıda farklı uluslararası pilot topluluğu tarafından da destekleniyor. Türkiye Havayolu Pilotları Derneği TALPA'da sosyal medya üzerinden yaptığı bir paylaşımla uçuş emniyeti için kokpitte her zaman iki pilot olmasını desteklediklerini duyurdu. İngiltere ve Almanya'nın da aralarında yer aldığı 40'tan fazla ülke, geçtiğimiz aylarda ICAO'dan tek pilotlu operasyonların emniyetli bir gerçeğe dönüştürülmesi için resmi olarak harekete geçilmesini istedi. Birleşmiş Milletler'in emniyetli ve verimli hava taşımacılığını teşvik etmeye odaklanan bir alt kuruluşu olan ICAO, uzun yıllardır tam otomasyon ve genişletilmiş minimum mürettebat gibi yeni operasyonel konseptleri araştırıyor. Ancak hem halkın hem de pilotların bu fikri benimsemesinin ticari havacılıkta iki pilot kuralını değiştirmek için önemli bir engel olacağını da baştan kabul ediyor. Avrupa Birliği Havacılık Emniyeti Ajansı EASA'da bu tür prosedürler için gerekli düzenlemeleri incelemek üzere uçak üreticileriyle birlikte çalışıyor. EASA emniyetten ödün vermeden uçuşun bir kısmı veya tamamı için bir pilotu kokpitten çıkarmanın fizibilitesini araştırıyor. Tek pilotlu operasyonlara giden potansiyel bir yol olarak genişletilmiş asgari mürettebat operasyonları üzerinde çalışılıyor. EASA daha önce tek pilotlu uçuşların en erken 2030'da başlayabileceğine yönelik bir açıklama yapmıştı. Avrupalı imalatçı Airbus acil durumlar ve iniş kalkış dahil olmak üzere A350 1000 test uçağıyla otonom uçuş konseptlerini pek çok kez test etti. Ancak Airbus şimdilik çift pilotlu operasyonlara desteğini sürdürüyor. Uçak üreticileri ve havayolları tek pilotlu operasyonları pilotsuz uçuşlara geçiş dönemi olarak görüyor. Boeing ve Airbus'un nihai hedefi ticari uçakları insan müdahalesi olmadan emniyetli ve verimli bir şekilde uçurabilen, operasyonel maliyetleri potansiyel olarak azaltan ve artan hava yolculuğu talebini karşılayan otonom sistemler geliştirmek. Bu gelişmeler pilot toplulukları tarafından hiç iyi karşılanmıyor. Avustralya ve Uluslararası Pilotlar Derneği Başkanı Tony Lucas, tek pilotun herhangi bir acil durum senaryosuyla başa çıkamayabileceği konusunda endişelerini defalarca dile getirdi. Tek pilotlu operasyonlara karşı hep 2009'da Rio de Janeiro'dan Paris'e uçarken Atlantik Okyanusu'na düşen Air France'ın A330 kazası örnek veriliyor. Kabinde dinlenme pozisyonunda olan kaptan pilotun 90 saniye sonra kokpite geldiğinde uçağın kurtarılamaz bir aerodinamik stall durumuna girmesinin kokpitte neden iki pilot olması gerektiği sorusuna başlı başına bir yanıt olduğu iddia ediliyor. Karşı tarafsa tek pilotlu operasyonların faydalarına yoğunlaşıyor. İstihdam, eğitim ve pilot maaşları konusundaki maliyet tasarruflarının yanı sıra pilotları uçaklara daha rahat bir şekilde dağıtabilmenin, havayollarının son zamanlarda yaşadığı personel eksikliğinden kaynaklanan sorunları aşmasına olanak tanıma ihtimali bile bu fikri cazip kılıyor. Teknolojinin sürekli gelişimi uçaklara uzaktan destek vermeyi gelecekte daha gerçekleşmesi muhtemel bir olasılık haline getiriyor. Geçmişte uçakların kokpitinde bir uçuş mühendisi, bir navigatör ve bir telsiz görevlisiyle uçtuğu biliniyor. Ancak teknoloji ilerledikçe bu rollerin gereksiz hale gelmesi, kokpitteki bu kişilerin koltuklarını bilgisayarlara kaptırması sonucunu doğurdu ve bu durum tek pilotlu operasyonu savunucuların iştahını kabartıyor. Sektör uzmanlarının bir kısmı yakın gelecekte tek pilotlu operasyonlara geçilmesinin mümkün olmadığına inanıyor.
IATA Genel Müdürü Willie Walsh da onlardan biri. Walsh geçtiğimiz Aralık ayında önümüzdeki 15-20 hatta 25 yıl içinde tek pilotlu operasyona geçiş yapılmasını beklemiyorum şeklinde bir açıklama yapmıştı. Sağlam emniyet yönetim sistemleri sayesinde hava yolculuğu bugün en güvenli ulaşım haline geldi. Tek pilotlu operasyonların başlatılması için prosedürlerde yapılacak değişikliklerin teknolojik ve regülatif tabanının oluşturulması gerekiyor. Ayrıca bu fikrin hayata geçirilmesinin önünde yapay zeka ve makine öğrenimi algoritmalarının geliştirilmesinden sensör teknolojilerinin iyileştirilmesine, İletişim ve veri paylaşımındaki altyapı sorunlarından siber güvenlik endişelerine kadar çok sayıda engel ve aşılması gereken konu bulunuyor. Ancak bütün bunlar dışındaki en önemli engelse otonom hava taşıtlarına karşı insanları ikna etmek. Pilotsuz ticari operasyonların yaygın olarak benimsenmesi için insanların bu fikre güven duyması son derece kritik bir öneme sahip. Bu yeni teknolojiye karşı halkın güvenini sağlamak için güvenlik, emniyet ve sorumlulukla ilgili endişeler üzerine de çalışılıyor. Havacılıkta bir diğer önemli tartışma konusuysa sürdürülebilirlik. Bildiğiniz gibi uçaklar tükettikleri yakıt nedeniyle uçtukları süre boyunca karbondioksit başta olmak üzere çok sayıda zararlı gaz emisyonu üretiyor ve gezegenimizi kirletiyor. Bu durumun ortadan kaldırılması ve havacılığın daha sürdürülebilir olması için alternatif enerji kaynakları bulunması ve buna uygun tahrik sistemleri geliştirilmesi için muazzam bir çalışma var. Hatta sektör 2050 yılına kadar karbondan kendisini tamamen arındırmak için bir taahhütte bile bulundu. Ben bu taahhütü biraz iyimser bulanlardanım. İş jetleri de bu tartışma konusunun en önemli başlıklarından bir tanesi. Hafta içinde Greenpeace Avrupa'da iş jetleriyle yapılan uçuşlar ve bu uçuşlarda gezegenin ne kadar kirletildiği ile ilgili bilimsel bir çalışma hazırlattı ve kamuoyuyla paylaştı. Bu raporun paylaşılmasının ardından adeta ortalık karıştı. İş jeti dünyasının temsilcileri raporu gerçekçi bulmadı ve Greenpeace'i rakamları çarpıtmakla suçladı. İşte iş jeti dünyasını karıştıran raporun detayları. Hollanda merkezli çevre danışmanlığı şirketi CE Delft tarafından hazırlanan bir rapor, İş jetlerinin 2022 yılında yaklaşık 3,4 milyon ton karbondioksit emisyonu yaydığını ortaya koydu. Bu miktar 2021 yılındaki emisyon seviyesinin iki katından fazla. Çevreci sivil toplum örgütü Greenpeace tarafından hazırlatılan bu rapor, Avrupa'da artan özel jet kullanımının gezegenimiz için ne kadar tehlikeli olduğu ile ilgili endişelerin haklılığını gösteriyor. Yapılan araştırmaya göre Avrupa'daki özel jetle gerçekleştirilen toplam uçuş sayısı 2021'e göre 1,5 kattan fazla arttı ve 572.806'ya ulaştı. Raporun kamuoyuyla paylaşılmasının ardından Avrupa İş Jeti Havacılığı Örgütü EBBA, Greenpeace'i yanıltıcı veriler yaymakla suçladı. EBBA, Avrupa'da iş jetleriyle yapılan uçuşlardaki artışın raporda öne sürüldüğü gibi %64 değil, 2019'dan Ocak 2023'e kadar %7 büyüdüğü bilgisinin daha anlamlı olduğunu açıkladı. Greenpeace'in Avrupa'daki uçuşların sayısını seyahat kısıtlamalarının olmadığı normal bir yıl yerine Covid-19 krizi sırasında uçuşların dibe vurduğu bir yılla kıyaslamış olmasının korkutucu bir büyüme imajı yarattığı, çarpık bir tablo oluşturduğu vurgulandı. EBBA ayrıca iş jetiyle yapılan uçuşların küresel karbondioksit emisyonlarının yalnızca 10 binde 4'ünü temsil ettiğini belirtirken, Greenpeace'in iddia ettiğinin aksine özel jet endüstrisinin havacılıkta sürdürülebilirlik çalışmalarına yön verdiğini belirtti. CE Delft tarafından hazırlanan rapora göre 2022'de Avrupa'da özel jetlerin uçtuğu en yoğun rotalar da sıralandı. Buna göre listenin zirvesinde 3357 uçuşta 9629 ton karbondioksit emisyonu salınan Londra-Paris rotası yer aldı. Rapor, Nice Côte d'Azur Havalimanı'nın yıl boyunca gerçekleştirilen 34.710 uçuşla 2022'de özel jet uçuşları konusunda en yoğun havalimanı olduğunu ortaya koydu. Geçtiğimiz yıl Avrupa'da aralarında 100 kilometrenin altında mesafe bulunan iki nokta arasında tam 3093 özel jet uçuşu gerçekleştirildi. Hampshire'da bulunan ve aralarında sadece 7,4 kilometre mesafe bulunan Blackbush ve Farnborough havalimanları arasında yıl boyunca 13 özel jet uçuşu yapıldı. Greenpeace Birleşik Krallık Politika Direktörü Doug Poore, özel jetler şaşırtıcı derecede çevreyi kirletiyor ve genellikle anlamsız. Bu yolculukların birçoğu trenle ve bazıları da bisikletle bile gerçekleştirilebilir. Dünyadaki milyonlarca insan iklim krizi nedeniyle geçim kaynaklarını kaybederken küçük bir azınlık hunharca çevreyi kirletiyor. Hükümetler net sıfır ve düşük karbonlu ulaşıma adil geçiş konusunda ciddiyse ilk olarak özel jetlerle ilgili aksiyonlar alınmalı şeklindeki yorumlarıyla iş jeti sektörüne adeta savaş ilan etti. Bildiğiniz gibi uçaklar en güvenli ulaşım aracı. Uçakların en güvenli ulaşım aracı olmasının arkasında piyasaya sürülmeden önce çok zorlu testlerden geçirilerek rüştünü ispat etmiş olmaları yatıyor. Bir uçak gerçek uçuş koşullarında karşılaşabileceği en zorlu koşullardan çok daha zorlu ortamlarda test edilerek kendisini ispat ediyor ve daha sonra piyasaya sürülüyor. Bu zorlu testlerden bir tanesi de soğuk hava testleri. Airbus'un en yeni uçağı A321 Extra Long Range geçtiğimiz hafta Kanada'da -40 santigrat derecenin altındaki sıcaklıklarda bile sistemlerinin çalışabilirliğini ispatladı. Böylelikle teslimat için bir önemli aşamayı daha geçti. Peki uçağın bu testleri nasıl gerçekleştirildi? A321 Extra Long Range ne zaman piyasaya çıkacak? Detaylar haberimizde. Airbus'un dar gövde uçak ailesinin en uzun menzilli versiyonu olan A321 Extra Long Range projesinin test uçağı Kuzey Kanada'daki Iqaluit'te 4 günlük soğuk hava testini başarıyla geçti. Yapılan zorlu testlerin amacı soğuk hava koşullarında yer operasyonları konusunda uçağın sağlamlığını doğrulamaktı. Birkaç hafta önce A321 Extra Long Range'in diğer test uçaklarından biri Iqaluit'te benzer bir teste maruz kaldı. Hava sıcaklığının -40 santigrat derece olduğu bir gece uçağın ıslanmasının ardından hidrolik ve diğer sistemlerin donmadan çalışmaya devam edip etmeyeceği gözlendi. Bu kez sıcaklığın gece boyunca -15 santigrat derecenin altına düştüğü senaryoda ısıtılmamış kabin içindeki temiz su ve atık su sistemleri test edildi. Bu amaçla dış ortam sıcaklığı -20 santigrat derece civarındayken uçağın kapıları açık bırakılarak Birkaç gece boyunca soğuk ıslatma işlemi gerçekleştirildi. Bu testin bir parçası olarak A321 Extra Long Range müşterileri için tasarlanan soğuk hava opsiyonu da ilk kez gerçek koşullarda test edildi. Sistemin bir gecede donmasının engellenmesi için eklenen ısıtıcıların performansı da denenmiş oldu. Uçaklar dış ortam sıcaklığının -55, -60 santigrat derece gibi çok daha düşük olduğu yüksek irtifalarda uçmak için tasarlanıyor. Ancak kabin içindeki temiz su ve atık su sistemleri yalnızca sıfırın üzerindeki sıcaklıklarda çalışabiliyor. Yapılan test, sisteme ait çok sayıda bileşenin yer aldığı kabin içi ve altındaki daha sıcak ortamların motorlar kapalıyken sıfırın altındaki sıcaklıklarda işlevini yitirip yitirmediğini kontrol etti. Airbus testin gerçekleştirildiği alana 6 pilotla birlikte uçuş test mühendisi, test mühendisi ve uzman kabin mühendisi de dahil olmak üzere 30'dan fazla kişiden oluşan bir ekip getirdi. Mekanik uzmanları, aviyonik uzmanları, kalite denetçileri, enstrümasyon uzmanları, sistem tasarım uzmanları, teknik fotoğrafçılardan oluşan bir bakım ekibi de Kanada'ya götürüldü. Tüm bu yolculuğun lojistik süreçlerine dahil olan operasyon çalışanları da ekibin içinde yer aldı. Airbus'un geçtiğimiz günlerde havayollarını A321 Neo'nun ekstra uzun menzilli ve daha fazla oturma kapasitesi sunmaya hazırlanan versiyonu A321 Extra Long Range'in ilk teslimatlarının birkaç ay ertelenebileceği konusunda uyarmıştı. Haziran 2019'da A321 Extra Long Range ilk kez kamuoyuyla paylaşıldığında ilk teslimatın 2023'te yapılacağı duyurulmuştu. Uçağın 8700 kilometreye kadar uzayan benzeri görülmemiş bir ekstra uzun menzil sunacağı, A321 Long Range'e göre %15 daha yakıt verimliliğine sahip olarak benzersiz bir konuma erişeceği belirtilmişti. Mevcut takvime göre ise uçağın 2024 ila 2025 yıllarında hizmete girmesi bekleniyor. İspanya'nın düşük maliyetli havayolu Vueling hafta içinde ilginç bir para cezasına çarptırıldı. Cezanın nedeni havayolu şirketinin kabin ekibine yönelik hazırladığı kıyafet yönetmeliğinin kapsayıcı olmaması ve seksist bir yaklaşım içermesiydi. Peki havayoluna ceza getiren bu yönetmelikte hangi detaylar var? Havayolu ne kadarlık bir para cezasına çarptırıldı? Gelin detaylarına bakalım. İspanya'nın düşük maliyetli havayolu Vueling, uçucu mürettebat üyelerinin kıyafet yönetmeliğinde yaptığı değişiklikler nedeniyle para cezasına çarptırıldı. Katalonya İş Dünyası adına görev yapan müfettişler, havayolunun personeline yönelik uyguladığı kıyafet yönetmeliğindeki kuralların kapsayıcı olmaması ve seksist bir yaklaşım içermesi nedeniyle 30 bin doların üzerinde ceza verdi. Havayolunun erkek mürettebat üyelerinin üniformalı görünümü için kadınlara göre çok daha az kural olması cezanın ana nedeni olarak gösterildi. Raporlar havayolunun kadın kabin ekibi üyelerine görev sırasında 2 ila 3 inç arasında değişen yüksek topuklu ayakkabı giymeleri ve makyaj yapmaları talimatı verdiğini gösteriyor. Kadın uçuş görevlilerinin takma kirpik takmaları veya dikkat çekici renklerde ruj sürmeleri de yasak. Kurallara göre kabin personelinin kullanacağı fondöten cilt tonuyla eşleşmek zorunda. Ayrıca tüm kabin ekibine tek tip siyah rimel sürülmesi şart koşuluyor.
Buna karşılık yönetmelikte erkek mürettebat üyeleri için temiz ve düzenli bir görünüme sahip olmaları ibaresi yer alıyor. Ayakkabı seçimi konusunda bir talimat bulunmuyor. Kabin üyelerinin üyesi olduğu Stavla Sendikası bu durumu Katalan hükümetinin çalışma müfettişliği departmanının dikkatine sundu. Yapılan incelemeler sonunda Vueling yaklaşık 32 bin dolar para cezasına çarptırıldı. Kıyafet yönetmeliği yönergelerinin çalışanlarının temel haklarını daha kapsayıcı bir şekilde, daha az külfetli ve daha dengeli hale getirilmesi, işe uygun bir imajın korunabileceği şekilde değiştirilmesine karar verildi. İspanya'daki kadın havayolu personeline yönelik estetik beklentileri hedef alan bu karar bir ilk olma özelliğini taşıyor. Şirkete yönelik bir yaptırım uygulanmasının da önünü açan bu karara yönelik olarak Vueling yönetiminin savunması istendi. Vueling yönetimi bir yıldan fazla süredir kapsayıcı bir görüntü oluşturmak için ekip üyelerine yönelik stil kılavuzu oluşturmak üzere çalışıldığını söylerken mürettebatın endişeleri ve şikayetlerini her zaman dikkate aldıklarını belirtti. Şirketin kıyafet yönetmeliğiyle amacının her zaman tüm ortamlarda konfor ve emniyeti sağlamak olduğu vurgulandı. Üzerinde çalışılan stil rehberinin kabin ekibi temsilcilerinin işbirliğiyle hazırlandığı belirtildi. Yakın zamanda yapılan bir değişiklikle makyaj kurallarının belirli bir cinsiyetle sınırlı kalmasının engellendiği de açıklandı. Yapılması planlanan tüm değişikliklerin kademeli olarak uygulamaya alındığı vurgulandı. İtalyanlar çok uzun süre ulusal havayolu Alitalia'nın batmaması için uğraş verdi. Yıllarca zarar eden Alitalia şirketini ayakta tutabilmek için İtalyan hükümeti sürekli olarak kredi desteği sağladı. Ancak buna rağmen başarılı olamadı ve bildiğiniz gibi 2021 yılında Alitalia operasyonlarına tamamen son verdi ve İtalyanlar da Ita Airways isminde kendilerine yeni bir ulusal havayolu kurdu. Hoş, Ita Airways de geçtiğimiz günlerde ciddi bir zarar açıkladı. Biz Alitalia'ya geri dönelim. Alitalia'nın başı bugünlerde dertte. Avrupa Komisyonu, Alitalia'nın operasyonlarına devam ettiği süreçte İtalyan hükümetinden aldığı kredilerin haksız rekabete yol açması nedeniyle faiziyle birlikte geri ödenmesine hükmetti. Peki iflas eden bir şirket daha önce aldığı borçları faiziyle birlikte kime, nasıl ve ne şekilde ödeyecek? Gelin detaylarına bakalım. Avrupa Komisyonu İtalyan hükümeti tarafından 2019 yılında ülkenin o dönemki ulusal havayolu olan Alitalia ve bu havayolunun tamamına sahip olduğu yan kuruluşu Alitalia CityLiner'a verdiği kredinin Avrupa Birliği devlet yardımı kurallarını ihlal ettiğini tespit etti. Alitalia'nın faiziyle birlikte 400 milyon euroyu İtalyan hükümetine geri ödemesine karar verildi. Komisyon Alitalia'nın daha önce aldığı kredilerin de yasa dışı devlet yardımı olarak verildiği görüşünde birleşti. Avrupa Komisyonu tarafından alınan bu karar 2021'de Alitalia'nın bazı varlıklarını satın alarak ülkenin yeni ulusal havayolu olarak faaliyete başlayan Ita Airways'i etkilemiyor. Avrupa Birliği rekabet yetkilileri İTA'nın Alitalia'nın ekonomik halefi olduğunu ve Alitalia tarafından alınan yasa dışı devlet yardımını geri ödemekle yükümlü olmadığını açıkladı. Gelinen noktada asıl sorun Mayıs 2017'de Alitalia'nın bir havayolu olarak faaliyetlerine devam etmesine izin veren özel iflas işlemlerine girmesiyle başladı. Hükümet Alitalia'ya 2017'de 900 milyon euro ve 2019'da 400 milyon euro kredi verdi. Her iki kredi de bugün hala geri ödenmemiş durumda. Avrupa Komisyonu 2017'de verilen 900 milyon euro değerindeki iki kredinin Avrupa Birliği devlet yardımı kurallarına uygun olup olmadığını belirlemek için 2018'de resmi bir soruşturma başlattı. Şubat 2020'de daha sonraki kredilerle ilgili olarak soruşturma genişletildi. 2021'de alınan bir kararla 4 yıl önce verilen kredilerin yasa dışı olduğu ve geri ödenmesi gerektiği kararı alındı. Komisyon İtalyan hükümetinin krediyi verirken Alitalia'nın bunu geri ödeyip ödeyemeyeceğine ilişkin olasılığı değerlendirmediğine yönelik de bir inceleme yaptı. İtalyan devletinin Alitalia'nın yerel ve uluslararası ağında kesintisiz hizmet sağlamayı amaçladığına yönelik bir kanaat oluştu. Hafta içinde yapılan açıklamayla Avrupa Komisyonu 2019'da verilen kredinin Avrupa Birliği'nin kurtarma ve yeniden yapılandırma yönergeleri kapsamında kurtarma yardımı olarak sayılamayacağını duyurdu. İkinci kredi devlet yardımına hak kazanmak için son bir kez şartını ihlal ediyordu. Komisyon ayrıca İtalyan hükümetinin ulusal havayolunun kredi itibarını değerlendirirken gerekli özeni göstermediğini ve havayoluna haksız bir avantaj sağladığını da tespit etti. O sırada hiçbir özel yatırımcının bu krediyi havayoluna vermeyeceği vurgulandı. Bu kredinin Alitalia'ya ulusal ve uluslararası rotalarda rakiplerine karşı haksız bir ekonomik avantaj sağladığı, bunun da uyumsuz devlet yardımı kategorisine girdiği vurgulandı. Farklı hükümetler Alitalia'nın operasyonlarına devam edebilmesi için yıllar içinde yaklaşık 10 milyar euro katkıda bulundu. Havayolu her şeye rağmen varlığını sürdüremedi ve son uçuşunu Ekim 2021'de Roma Fiumicino Havalimanı'ndan Cagliari'ye gerçekleştirerek gökyüzüne veda etti. Alitalia şimdi borcunu faiziyle birlikte geri ödemekle yükümlü. İtalyan Ekonomi Bakanı Giancarlo Giorgetti, Avrupa Birliği yönetiminin kararının beklendiğini ve büyük ölçüde öngörüldüğünü söyledi. Kredi geri ödeme talebinin Alitalia'nın halefi Ita Airways'i ilgilendirmediğini doğruladı. Mevcut İtalyan havayolu, selefinin filosunun yalnızca bir kısmını elinde tutuyor ve tamamen Airbus uçaklarından oluşan bir filo ile operasyonlarını sürdürüyor. Alitalia'nın alacaklılarına ödeme yapmak için tasfiye edilebilecek bazı varlıkları bulunuyor. Havayolunun yöneticileri sahip oldukları herhangi bir uçaktan ve Ita Airways'e 90 milyon euroya satılan sadakat programı ve marka satışından elde edilecek parayı tamamen alacak. Avrupa Komisyonu Sözcüsü Arianna Podesta, kredinin Alitalia'nın devam eden iflas işlemleri kapsamında bir yükümlülük olarak kaydedilebileceğini aktardı. Yani 400 milyon euro şirketin varlıklarının satışından elde edilen gelirler ve kalan varlıkların değeri dahilinde Alitalia tarafından geri ödenecek. Evet, bu haberlerin ardından bülteni kapatmadan önce bizden de birkaç haber vermekte fayda var. Geçtiğimiz hafta içerisinde Macaristan merkezli düşük maliyetli havayolu Wizz Air, Londra Gatwick, Londra Luton ve Budapeşte'den İstanbul Havalimanı'na ilk uçuşlarını gerçekleştirdi. Bu haber elbette ucuz bilet alarak Avrupa'daki farklı destinasyonlara uçmak isteyen seyahatseverler için oldukça önemli bir haberdi. Ama bir yandan da İstanbul Havalimanı'nın küresel bir aktarma merkezi olması konusunda attığı adımları göstermesi açısından önemliydi. Özellikle son dönemde Wizz Air dışında EasyJet gibi, İsrailli Hava Yolları gibi veya Air Baltic gibi çok sayıda farklı havayolu da İstanbul Havalimanı'na uzun yıllar sonra uçuşlarını yeniden başlatma kararı aldı ve bu haberlerin sayısının da artacağını öngörüyoruz. Son gelişmelerle birlikte İstanbul Havalimanı'na operasyon yapan küresel havayolu sayısı 84'e ulaştı. Bu başarılar için İstanbul Havalimanı'nı tebrik etmek lazım.
Ve dünyanın farklı noktalarından gelen havayolu şirketlerinin uçaklarını İstanbul Havalimanı'nda görmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Bir başka haber Pegasus Hava Yolları'ndan. Pegasus Hava Yolları hafta içerisinde sürpriz bir bayrak değişimi yaşadı. 17 yıldır Pegasus Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanlığı koltuğunda oturan Ali Sabancı görevi Mehmet Nane'ye devretti. Mehmet Nane bildiğiniz gibi uzun yıllar Pegasus Hava Yolları CEO'su koltuğunda oturuyordu. Ancak geçtiğimiz yıl bir dönemliğine IATA Yönetim Kurulu Başkanı koltuğunu devraldığında CEO'luk görevini Güliz Öztürk'e bırakmıştı ve kendisi de Pegasus Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkan Vekili olmuştu. İşte şimdi hafta içerisinde alınan bir kararla Ali Sabancı'dan bu görevi devraldı ve Pegasus Hava Yolları'nın yeni yönetim kurulu başkanı Mehmet Nane oldu. Ali Sabancı ise Pegasus Hava Yolları'nın sahibi olan Esas Holding'in yönetim kurulu başkanlığı koltuğunda oturmaya devam edecek. Aynı zamanda Pegasus Hava Yolları'nın da yönetim kurulu üyesi olarak çalışmalarını sürdürecek. Hem Mehmet Nane hem Ali Sabancı hem de Pegasus ailesi için bu yeni görev değişiminin hayırlı olmasını diliyoruz. Ve bir başka haberimiz de Türkiye'de yeni kurulan bir havayolu ile ilgili. BBN Airlines isimli havayolu hafta içerisinde işletme ruhsatını aldı ve operasyonlarına resmi olarak başladı. Böylelikle Türkiye'de aktif olarak uçuşlarına devam eden havayolu sayısı 13'e yükseldi. BBN Airlines hakkında çok fazla fikrimiz olmayan bir havayolu. Şu ana kadar bildiğimiz Antalya merkezli olduğu ve 4 tane Airbus A321 uçağı bulunduğu. Havayolu şirketi ilk uçuşunu da Almanya'da Münih ve Leipzig şehirlerine gerçekleştirdi. Kendilerine başarılar diliyoruz. Yolcusu ve kargosu bol olsun. Umarız ki gökyüzünde uzun soluklu bir operasyon süreci geçirirler diyelim ve bültenimizi noktalayalım. Türkiye ve dünya havacılığından haberleri size aktarmaya çalıştık. Önümüzdeki hafta yepyeni gelişmelerle karşınızda olmak istiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.